Başardı. M4 ile. Unicorn'un yerini biliyor. De Muerte takımı S2G'yi biraz darlıyor ama dağdan buraya Timber büyük ihtimal sokmaz diye düşünüyorum ki zaten daha çok early circle. Şöyle bakalım kim nerede? Fenerbahçe'yi görüyorum. Map'in ortalarında güzel bir circle kapanırsa en azından kim nereye oturdu onu da daha net görebiliriz. Futbolistten Solkay hastane tarafına tek başına geliyor. Hemen arkasında Nevi var. Primos tarafında yollar hala loot yapıyor. Şimdi circle kapanacak. SMB'yi görüyorum shelter tarafında ve circle'ı aslında güzel kapattı. Fenerbahçe ve futbolisti bayağı bir yarıyor bu circle. S2G sanırım S2G de circle'da olması lazım. Evet, S2G de circle'da. Çok güzel kapattı circle'ı. Burada kim güzel yer alırsa bizim için işimize gelir. Tron zaten önden rotate'ini atmış. Önden rotate attığı için de hemen arkasından takım arkadaşları da gelecek. Diyecek ki burası boş, burası boş. Fenerbahçe aşağı doğru yöneliyor. Ama sudan çekecek circle ya. Biraz daha ortada olabilir de sanırım edge oynamaya çalışacaklar ya da şurada bir drop var. Drop'u da kovalıyor olabilirler eğer Nox Machine infoyu aldıysa. S2G'ye doğru bir sanırım aman çocuklar yapmayın, yakalanmayın. The Seven 1 HP ile son anda kaçtı. Hemen arkalandı Murty. Oo, Lutz. Lutz resmen futbolist Lutz S2G'yi hem kurtardı hem de bir tane kill çekecek galiba. Bu işimize geliyor. Devam. Muerte'den bir oyuncu knock şu an. Kill'ini çekemediler ama smoke'çi belki denerler. Futbolist resmen yani Timber'ı kurtardı ya. S2G'yi kurtardı ama S2G'ye kafa atacaklar gibi geliyor bana. Evet. Timber'a bir nade. Oğlum yapmayın ya. Ah keşke böyle denk gelmeseydi. Timber şu an çok zor pozisyonda. Lovazin Timber'ı nakladı. Galiba rushlayıp o kill'i çekecekler başkasına vermemek için. Solkay bu arada futbolistten naklanmış. Oğlum yukarısını darlıyor onlara doğru herhangi bir şey gelmesin diye. Eli bu arada 61'e kadar düştü. 3 tane oyuncu kaybedilmiş toplamda. <clears throat> Lats arka tarafa doğru geçti. Ron pencereden Muerte'ye doğru bir cross alıyor. Acaba rushlarlar mı neydi? Büyük ihtimal yamaçtan aşağı inmezler. Taşıtları yoksa durum zaten sıkıntı. Solkay bu arada çıkabilmiş oradan. Rom'u tek mi bıraktılar?
Yo, Latz arkadan cross koymuş. Açı arıyor. Fakat öyle bir yerde Z bastı ki yakalanırsa direkt knock. Ve dışarı düşerse çekerler de knock'ı. Rebellion önde. Ya neden hep Türk takımları yan yana denk geliyor ya? Supermassive Blaze ve Fenerbahçe şu an iki kompu tutmuş durumdalar. Birbirlerinin komplarını bilmiyorlar mı acaba? Böyle denk gelmeleri biraz üzüyor beni çünkü. Toplam 5 Türk takım var. Futbolist'in bu arada iki tane kill'i var. Onu da es geçmeyelim. SMB'ye bir kafa geldi. Yanından geçiyor. O kill'i çekerlerse çok güzel olur. Galiba çekemediler ya. Konina Power, evet, Konina Power kafasını sokabilmek için komp arıyordu. Yukarılardan Futbolist Ram S2G Timber'ı naklamış. Savian da Gonzo'yu nakladı ve direkt Savian kill'ini çekti. SMB de bir kill puanına sahip oldu şimdi. Alba'ya doğru bir 4x M4 spreyi yani birkaç hit atmayı başardı ama düşüremedi. Headshot yemiş direkt hatta Oldboy. Kask gücü olduğu için canının %30'u gitmiş. Circle'ı birazdan kapatacak. O yüzden herkes aracına biniyor. Taşıtındayken daha rahat. Araba seviyor galiba. Aynen. Daha rahat rotate atacaklar ve Circle'ı kapadı. Circle'ı direkt Fenerbahçe'ye doğru kapadı. Fakat bir sonraki Circle'ı sanırım sudan çekecek. Fenerbahçe güzel konumlanmış. Rebellion daha deniz kenarına gidiyor. Buraları çekleyerek ama Falken'in büyük ihtimal infosu vardır. Ona göre de sağdaki binaları alabilirler. Ya da çekleyerek gidecekler. World of Wonders. Onlar da rotate'e çıkmış. Birazdan bir fight, bir team fight görebiliriz. Elenen herhangi bir takım yok. Fakat toplamda 4 oyuncu kaybedilmiş. Ne yazık ki bunlardan biri S2G'nin takımından. Biri ya da ikisi gösterirler birazdan. SMB ile beraber rotate atıyor World of Wonders. Ve yanlarında Gloss da var. Biraz işler Rebellion'a bakıyor gibi düşünüyorum ben. Oraya bir kafa geldi hatta Rebellion'a. Glanor Volov'u görüyorum. Evet, Rebellion şu an bize izletiyor. Buggy ile yanında atladı arabadan. Rebellion kapı bug'ına yakalandık ama Okun Machine hemen takım arkadaşını kurtardı orada. Kafaya dur dedi resmen. Ve Fenerbahçe'de buradan bir kill puanı kazanacak fakat yo. Orayı tam anlayamadım. Sanırım diğer takım arkadaşları geldi ve Rebellion'ı orada naklayıp elediler.
Sanırım öyle oldu. SMB ve World of Wonders'ı şu an fightlarken görüyoruz. Çok güzel nade geldi SMB'den. Knock göremiyorum. Bizim evet bak fark ettiyseniz şu an yani Türk takımları birbirleriyle fight atıyor abi. Nickleri görmüyorlar mı acaba? Nick yazmıyor mu? Team meme bilmem ne bir şey mi yazıyor? WoW'dan bir knock var aşağıda. Kör Cerrah oraya doğru bir sprey denemesi. En azından safe'te kaldırdılar. Enjoy ve Zesi. Kite oturacak. Yine Fenerbahçe'den bir knock daha alındı. Kör Cerrah fight'ı duyduğu için en azından fight'a doğru bakacak. Bir yandan da WoW'u darlamak istiyorlar. Orada bırakmak istemiyorlar. Futbolistan Lats bir knock daha çekti. Solkay Navi! Futbolist Navi'yi wipe'lıyor şu an. Lats sağdan doğru açıldı. Hayır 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 hayır. Navi'den bir oyuncu ayakta şu an. Nade denemesi Raum'a doğru. Solkay soldan kapatıyorlar. Ve Navi Futbolist Navi'yi elediler. Navi şu an birinci durumda, Futbolist üçüncü durumda. Bu Futbolist için efsane bir olay. Navi elendi şu an. 16. olarak elendi şu an Navi. Futbolist Navi wipe'ladı. Böyle bir şey olamaz ya. Çok iyi kill çıkardılar ya. Çok iyi kill çıkardılar. Aferin. Süpersiniz çocuklar. Zakon'u görüyoruz bu arada. Eastern Stars'la 1218 fight'ta. Birine kaldı aşağıdan Atis. Sol üstten açılan var. Octavian. Bir nade atarsa tehlikeli olabilir. Aşağıda nade. Atis bir nade attı. Conway'i aldı. Atis bir nade daha aşağı doğru atacak. 1218'in eğlendiğini görebiliriz. Güzel bir nade. Güzel bir nade. Kill çıkmadı. Watstation iyi damage yedi. Hemen arkada Tulika var. Tulika takım arkadaşlarını koruması lazım. Korumazsa bir tık cacıki. Bir HP ile kurtardı Vic kendini fakat Evo Station'ın haklı. Durumlar sıkıntı. İki tane ayakta oyuncu var. Smokeçi arabalarla kill çalmaya çalışıyorlar şu an Eastern Stars'tan ve takımı sıkıştırmaya başladılar yavaş yavaş. Tuliko'nun farkında. Bir tane kiti var sadece. Geri döndü. Octavian. İki tane knock aldı. Üç tane aldı. Atis takım arkadaşı kasıyor ve tek başına Tulika da orada yok oldu ve Eastern Stars 1218'i eledi. Ve 15. takım olarak da 1218'e veda etti. Navi bu arada birinciydi. Şu an ilk elenen takım oldu. Uf, hep böyle devam ederse var ya. Ya bu arada zaten takımların ilk bildiğim kadarıyla 7'ye girmesi yetiyor. İlk 7'ye de girerlerse gelsin Dünya Kupası. Ha?
Futbolist alamıyor hızını. Böyle doğru da bir kafa atma durumları var. Bunları da wipe'larlar diye düşünüyorum. Solkay, Smoke içi 3x spray. M4 ile solda Kiss'in infosunu aldı. Yavaş yavaş sarmaya başladılar. Dışarıda onları takip eden Silas P var. Futbolisti her an darlayabilir. Yapma yapma, darlama, onlar alsın orayı 5. Aa, bu arada SUG'den 3 kişi birden yok olmuş. Sadece Silas tek başına yaşıyor. SUG'den sadece bir oyuncu hayatta. Bu arada alan dışında bir fight göreceğiz. Çünkü alana girmek için Lovazin bu arada pencereden atlarken neyden knock oldu? Fresh onun killini çekebilir. Bir nade daha. Lovazin'i kurtarmaları lazım. Fresh'te de nade bitmiyor ki birader. Bir nade daha gelecek. Büyük ihtimal Lovazin'in killini çekecek orada. Silas Pevi dışarıdan olanları bitenleri izliyor. Çünkü safe'e girecek birazdan. Güzel bir nade round'dan damage bırakamadı. Polis büyük ihtimal arabaya atlayıp uzaklaşacaklar oradan. Çünkü bir tane de, evet, Lovazin'in fresh killini çekmiş ne yazık ki. Mad Bulls'tan Agor'u görüyoruz. Onlar da diğer taraftan darlıyorlar. Hatta knock çekmişler. Bir knock daha gelebilir. Bir knock daha geldi. Mad Bulls dışarıda Solkay yakalandı. Çok kötü yakalandı. Solkay'ın da killini çekebilirler. Yapmayın çocuklar. Lat çok güzel araba çekmiş takım arkadaşını kaldırmak için. S2G'den Silas Bey sağlı sağlı arkadan geliyor. Ya safe'e girecek ya da oradan çıkartabildiği kadar kill çıkartacak. Şimdi göreceğiz onu. Medefek bir nade denemesi. Monkey Fresh'i nakladı. Agori Rolkis'i nakladı. Ve Gorderi Rolkis'in nakını çekti. Üzerine Yin Yang da yol yeni almış. Takım elendi o zaman. Evet. Unicorn of Love elendi. En azından futbolistin işine yaradı bu. Fakat hemen önlerinde Mad Bulls var. Efekt ve Monkey. Bizi oraya sokmak istemiyorlar. Çok güzel bir nade geldi. Raum naklandı o nade'den. Efekt yavaş yavaş üzerimize doğru pushluyor. Bunun farkındayız. Lat sola doğru cross attı. Fakat önünde smoke var. Efekt sağlı sağlı yakalayabilir. İçeri açacaklar. Bekliyorlar. Raum'u kaldırmamız lazım. Solkay half HP kaldı. Efekt yakaladı Solkay'ı. Ne yazık ki yakaladı. Çok güzel bir knock. Uf of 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 of. Bu arada S2G yakalanmış. Kime yakalandı onu göremedim. S2G'yi kaybettik. Elendi. SMB de elenmiş. SMB'yi kim eledi ya? Göremedik o fightları. Şu an sanırım bir Fenerbahçe bir de futbolist kaldı. Şimdi nakları kaldırıyorlar. Monkey de efekti kaldıracak.
Ne oluyor? Ying Yang çok güzel bir nade attı ve orada Lats'ı yakaladı. Şimdi Monkey Roma doğru smoke içi gördü evin içinde. Onda killini çekecek büyük ihtimal. Solkay ona doğru koşanların akladı. Solkay geri çıkması lazım. Monkey yakalanabilir. Ve futbolist ne yazık ki elendi. Bu biraz kötü oldu bizim için. Geriye Türk takımlarından bir Fenerbahçe kaldı bildiğim kadarıyla, eğer elenmediyse. Öyle bir infom gelmedi. Evet, Fenerbahçe'den 2 kişi yaşıyor ve bir kill var toplamda. Futbolist toplamda 7 puan çıkardılar. Gayet iyi, gayet iyi. Hatta ilk eledikleri takım da Navi. Aa, World of Wonders da yaşıyor. Ben neden sadece Fenerbahçe diyorum? World of Wonders oradan knock artı kill çekti galiba Recent. 4 kişi birden yaşıyor hatta World of Wonders. Eğer win alırsalar bu arada ilk 5'e giriyorlar diye biliyorum. Suyun altını denemek isteyecekler. Game Lord'dan Victor onları da biraz darlıyor. Son HP her an naklanabilir. Naklandı. Recent şimdi takım arkadaşını kaldıracak. Gaz içinde oldukları için biraz sıkıntı. Çünkü artık 6. circle'a doğru geliyoruz. Canı çok hızlı eriyor son HP'nin. Hatta kurtulamayacak. Kaçıncı nakı bilmiyorum ama evet, kurtulamadı son HP. Recent orada tek başına. Altta Enjoy var. Takım arkadaşlarından Fenerbahçe'den dokunma naklanmış. Game Lord kötü. Pozisyonları çok iyi. Bizi kötü darladılar orada ya. Safe'e gireceğiz ama safe'te de sıkıntı. Suda iki kişi var. DMR'ın sudan onları çıkarmaması lazım. Valve da Recent'ı çıkarmıyor. Ne yazık ki World of Wonders'ta sanırım iki oyuncu hayatta olacak bu şekilde. Recent da kendini zaten kill puanı vermemek adına <clears throat> gaza bırakmayı tercih etti. Önüne Power'dan. Old Boy bir yandan suyu çekliyor çünkü suda adam olduğunu biliyorlar. Dokun Machine belki bir kill gelir olan güzel bir hit, arabayla ezilebilir. Hayır, geleni direkt dokunma. Bir kill de çıkardı üzerine doğru gelen Buggy ve Execute Decode UK elendi. Vodafone Giants da elenmiş. Kaç takım kaldı ya toplamda? Toplamda 8 takım kalmış. En azından kendini ilk 8'e soktu Fenerbahçe ve World of Wonders. Suda biraz durumları zor. Çünkü onları salmayacaklar. Mad Bulls'tan Yin Yang. Bu bizim biraz işimize gelir. O tarafı darlarsalar biz daha rahat oynayabiliriz alt tarafta. Anonim Enjoy'u bırakmayacak gibi. Hemen arkada Dokun Machine var. O da kendini suya atmış. Smoke içi F***'ye doğru denemeler Game Lord'dan.
Yakın bir smoke attı kendini. Sanırım darlamak istemediği için Mad Bulls kafa atmaya doğru oynuyorlar. Hatta direkt kafa attılar da diyebiliriz DMR'a. DMR biraz zor durumda. Arkada Arkred'i görüyorum. Arkred zor durumda. Folky bu arada naklanmış. Folky sudaydı mı? Yo, taşta yukarıda koşuyordu Folky. Büyük ihtimal Fenerbahçe'den bir oyuncu kalacak sadece. Efekt her yeri çeklemeye çalışıyor. Ark'ın aslında ayağa kalkıp agresif oynaması lazım. Yoksa durumları bir tık daha cacaki olacak orada. Gamer'ın hemen arkasında Med var. Onlara göstermiyorlar. Ark bayağı darlanıyor. Folky'nin kili çekildi. İki takım tarafından darlanıyor şu an Ark. Bir smoke yolu yaparak belki içeri girebilirler ama neyi bekliyorlar tam olarak anlamadım. Çünkü bedava şu an orada beleş kill oldular ve evet Arkred elendi şu an. Fenerbahçe'de ne yazık ki Dokun Machine de son anda S tarafından naklandı ve elendi. World of Wonders'ta sanırım Enjoy, evet Enjoy'u gördüm yaşayan. Mad Yin Yang çok güzel bir spreyle nakını aldı. Aksar takım arkadaşı kaldıracak ama kaldıramıyor. Üzerine doğru Molly geldi. Çok zor durumu ve Konina Power'da sanırım elenmiş oldu bu süre zarfında. Mad Bulls her yeri sıkıyorlar, her yeri darlıyorlar. Game Lord'a hatta kafa gelebilir şu an. Arkasında bir takım gördüm, arabayla durdular. Suyu bırakmak istemiyorlar. Onlardan net geliyor. Sudan naklandı. Game Lord'dan bir oyuncu. Ingaç'tan. Mad bu arada iki tane nak vermiş. Nereye verdi ya? Mad Bulls nereye nak verdi? Biz onu kaçırmışız bak. Ve toplamda 11 kili var. 4 kişi yaşıyorlar. Muerte 3 kişi yaşıyor. 5 kili var. Efektten güzel bir nade. Dre her an naklanabilir. Çok güzel nade geldi fakat 25 canını götürdü Dre'in. Dre ona doğru kafa geldiğini biliyor. Efekt silahsız yakalanabilir. Efekt. Efekt silahsız yakalandı fakat Dre naklamayı başardı. Arka tarafta hemen naklandı. Yavaş yavaş kafa görüyor. Narvalov bir kişiyi nakladı. Yakında adam olduğunu biliyor. Narvalov onunla naklayarak Demuerte takımını eledi. Fakat Game Lord orada onun bilincinde olduğu için Mad Bulls'la ani fight atıyorlar. Aşağıda bir takım daha var. Aşağıdaki takım her şeyden habersiz. Burada Game Lord'la Mad Bulls fight'ını izliyoruz. Bir yandan Circle'ı suya kapatmaması lazım ya. Çok Garip geldi bana. Game Lord'un pozisyonu çok iyi. Burada rahat rahat takım arkadaşını kaldıracak. Neydi olan kazanır fight'ı gibi bir şey göreceğiz şu an. Bu arada World of Wonders'tan tek başına Enjoy hala suda yaşıyor. Bu da bizim için iyi. Bu da bizim için çok iyi. Kit basıp birazdan suya atlayacaklar çünkü yapacak hiçbir şey yok. Yerleri çok iyi. Bu arada Mad Bulls Game Lord'u büyük ihtimal sokmayacak safe'e. Olabildiğince oradan sıkacaklar herkese ve Enjoy safe'in ortasında suda yaşayacak. Benim bilmediğim Circle normalde suda kalmıyordu. Acaba ona yeni bir update getirip değiştirdiler mi? O konuda bilgim olmadığı için yorum yapamıyorum. Mad Bulls'un yeri çok iyi. Zaten devamında üstlerindeki takımın eledikten sonra gidecekler. Yeri iyiydi. Corin nasıl naklandı? Corin haklıyken aslında bir rush gelebilir oraya doğru Game Lord'dan. Çünkü onlara cross atabilen herhangi bir oyuncu olmayacak. Ay, çok ince yakaladı. Monkey. Space tarafından naklandı. Kapala bir yerden onlara doğru sıkıyor. Oo, Space'i. İkisini birden nakladı ve eledi. Mad Bulls elendi şu an. Yeri en iyi dediğim takım elendi. Game Lord çok güzel oynadı orayı. Evet, galiba nade'ler kalmamış. Çünkü nade olan kazanacak dediğim bir oyun bu. Bol bol kit basacaklar artık. Kapa belki sudan çıkıp tarayabilir. Evet. Kapa hala sudan çıktı. Oradan bir kill almayı başardı. Karşılıklı bir fight. Kapa hala tek başına. Takımı wipe'ladı. Ve Enjoy deniyor şu an. World of Wonders'tan bütün takımı Enjoy tek başına dropta. Amy Yaman, Bey Yaman yüzüşleri yapıyor. Kaç kişi kaldığını bilmediği için olabildiğince yaşamaya oynuyor. Artık herhangi bir sıkıntı yok bizim için. Kapağıyla onu sudan çıkarmamak adına her yeri tarıyor. Enjoy de sudan çıkmayıp büyük ihtimal kendi kendini öldürerek dışarı kill vermek istemeyecektir. Benim tahminim bu yönde. Çok güzel bir nade.